Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Erkan Meriç'in en son paylaştığı özel fotoğraflardan hazırladığım yepyeni videoları sunuyorum. Yakışıklı oyuncumuzun en son paylaştığı ve Savaşçı dizisinin final bölümüne hazırlanan en hazırlanan ve yepyeni paylaşımları set arasında yapan, e, özel hayatından da sık sık paylaşımlar yapan oyuncumuzun en özel fotoğraflarından hazırladığım yepyeni videoları sizler için sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Erkan Meriç sevenler ve izleyicileri, eğer Erkan Meriç'ten yepyeni ve en özel paylaşımları görmek istiyorsanız Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.